كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu memlekette birçok sapık fırka var. Bozuk insan var. Bozuk cemaatler var. Sözde cemaat. Neydi belirsiz şahıslar, kişiler, sözde hocalar, hoca zannedilen, alim zannedilen, evliya zannedilen kişiler var. Bunların yani top 10 listesinin ilk 3 sırasında olanlardan Vahabi ve Selefiler var. En büyük tehlike bunlardır. Bunlar insanları Allah ile, ayet ile, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle aldatıyorlar, kandırıyorlar. Bunlar sahtekardır. Yüzlerine söylüyorum. Bunlardan çekinmiyoruz, bunlardan korkmuyoruz. Bunlar çünkü IŞİD'in paralı askerleridir. IŞİD ilk ortaya çıktığı zaman bu bizim memleketteki sözde Vahabiler onlara asker yolladılar. Onlara para desteği yolladılar. Bunların başında kim var? Halis Bayancuk mu, Bayuncuk mu her neyse isimli Ebu Hanzala kod adlı terörist vardır. Şu anda cezaevinde ve IŞİD'in Türkiye'ye sorumlularından biri olarak cezaevinde hapiste. Elhamdülillah. Ama bu zındıklar, Ebu Haris de girdi hapse. Elhamdülillah. Bunlar tam zındık yani. Zındığın başı bunlar. Ebu Haris askere, polise, öğretmene, imama, cumhurbaşkanına, başbakana, içişleri, dışişleri ne varsa hepsi kafir. Bir asker sınırda savaşarak, çatışarak şehit olursa kafirmiş. Allah sizi kahretsin. İşte bunlar insan değil, bir de bunların peşinden koşan var. Ebu Haris konumuz değil. Konumuz Ebu Hanzala zındığı. Bu Ebu Hanzala zındığı, tamam mı? Bu İngiliz anahtarı. Arkasında İngilizler olan bu zındık hapse girdi ama hapiste de durmuyor. Hapiste de durmuyor. Hapiste de pisliğini yayıyor. Biz şimdi bunlar hapise girdi diye seviniyoruz ama bunlar pisliklerini hapiste de devam ettiriyor. Hapistekileri de kendilerine benzetecekler. Allah muhafaza. Allah korusun. Şimdi bu Zındık Ekber hapiste bir ses çekmiş. Bununla alakalı arkadaşlar bana bunun sesini attılar. YouTube sayfalarına da atmışlar. Bu Ebu Hanzala'nın kendi YouTube sayfasına. O videoyu da çok arkadaş bize Instagram'dan mesaj olarak attı. Neymiş efendim? Bu zındık Cübbeli Ahmet hocamıza aklı sıra işte reddiye tarzında video çekmiş. Ve kıymetli kardeşlerim, şimdi bizim konuşacağımız mesele Cübbeli Ahmet hocamızla alakalı mesele değil. Zaten ona Cübbeli Ahmet hocamız gerekli reddiye yaptı. Bir 15 dakika zaten kapak üstüne kapak yapmış. Hani reddiye bile değil, bildiği kapak yapmış yani. Onu konuşmuyorum. Ama bu zındığın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında konuştuğu o iğrenç kelimeler yenilecek, yutulacak kelimeler değil. Ben buradan bu sapıkların peşine koşmuş kardeşlerime sesleniyorum. Bakın Allah rızası için konuşuyorum. Bir Müslüman, sözde bak bunlar Müslüman ya. Bir Müslüman nasıl olur da bir putu, bak put ya, bu müşriklerin taptıkları puttan, Lat, Lat diye bir put var, Lat. Diyor ki bu Ebu Hanzala zındığı, ha diyor peygamberi aracı yapmışsın, ha diyor Lat denen putu aracı yapmışsın. Yani bak, İnsanda biraz Müslüman ahlakı, Müslüman edebi olsa, biraz Müslümanlık olsa kalbinde bu kelimeyi söyleyemez. Hani örnek verecek olsam bile sen kalkıp da müşriklerin putuyla alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı aynı kefe nasıl koyarsın? Ya diyor ki hallat, ha diyor peygamber, haşa ve kella ya. Ya bak kıymetli kardeşlerim, bu zındıkların ağzı biraz laf yapıyor. Bak açık açık konuşuyorum, ağzı biraz laf yapıyor. Belirli konular üzerinden kendilerini geliştirmişler. Belirli konular. Ve o geliştirdikleri yerden insanlara konuşunca insanlar da bunu ilim sahibi zannediyor. Ya adam nasıl konuşuyor ya? Bir ayet konuşuyor, bir hadis konuşuyor, sırf bir delil getiriyor. İşte insanlar bunları böyle delil getirdiğini zannederek maalesef bunun peşinden koşuyor. Ama kardeşim bunlar ehli sünnet ne kadar alim varsa, ne kadar evliya varsa hepsine müşrik, kafir diyor. Hadi onlardan da geçtim. Ne demek onlardan geçtim? Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı bir putla eşit tutacak kadar bunlar kafir olmuştur. Evet, açık açık konuşuyorum. Açık açık bunlara kafir diyorum. Çünkü sen alemlerin efendisine bu yakıştırmayı yapamazsın. Dinde aracı yok diyemezsin. Kaç tane ayet var? Şefaat inkar edemezsin. Estaizu billah, bismillah. Vettebi' sebile men enabe ileyh. Estaizu billah, bismillah. Vebtagul vesilete. Ya her namazın peşine okuduğun ayetel kürsüde ya. Hı? Ayetel kürsüde şefaat ayeti var ya. He? Allah müsaade etmedikçe kimse şefaat edemez. Bak demiyor ki Allah Celle Celaluhu ayette kimsenin şefaat etme hakkı yok demiyor. Allah müsaade etmedikçe kimse kimseye şefaat edemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın makamı Mahmud'da olduğuna dair bir sürü delil var kardeşim. Okuduğumuz ezan duasının içinde bile var.
Men zellezi yeşfe'u indehu illa. Allah'ın indinde kimse şefaat edemez. Yalnız Allah Celle Celal müsaade edecekleri müstesna. Ya kardeşim bakın, bir hafız 10 kişiye şefaat edebiliyor. Hadis var ya. Bir hafız bile 10 kişiye şefaat edebiliyorsa alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam nasıl şefaat edemesin? Sen dinde nasıl aracı yok dersin? Estaizu billah bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ayet, ayet bak. Ebu Hanzala ve onun peşinde giden kardeşler. Yine kardeş diyorum, insanlık bizde kalsın ama Ebu Hanzala demiyorum. Çünkü o zındık-ı ekberdir. Ama bunun peşinden giden ilimsiz kardeşlere ben sesleniyorum. Ayet var. De ki ey Habibim, eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Yani sana benzesinler. Seni aracı koysunlar. Bana yaklaşmak için seninle bana gelsinler. Vettebi' sebile men enabe iley. Allah'a ulaştıracak vesileler arayın. Vesile arayın. Biz bunun örneğini daha önce verdik. Osman İbni Huneyn. Çok seneler önce anlattık bu örneği, bu hadisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam git dedi, 2 rekat namaz kıl ve namazdan sonra dua et. Ya Rabbi, Habibin Muhammed Mustafa'yı aracı koyuyorum. Bak aracı koyuyorum. Onun da hatırına istiyorum. Ya bunu söyleyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Daha çok örnek var. Kıymetli kardeşlerim, bunların ağzı laf yapıyor. Allah rızası için bunlara kanmayın ya. Ya bir tane kardeşimizin yorumunu gördüm. Ya diyor ki ben diyor hiçbir cemaate, tarikata bağlı değilim ama sen diyor çok doğru konuşuyorsun. İşte bak bunların insanları kandırma yeri burada. Bak insanlar öyle kandırıyorlar ki ayet, hadis okuyarak alttan alttan ayet hadise giriyorlar ama ayeti açtıkları zaman işin sonuna bakıyorsun herkesi müşrik, kafir, zındık ilan ediyorlar. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaç kişiyi tekfir etmiş ya? Hı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabe bir kafiri öldürdüğü zaman ne dedi? Ya Resulallah, o kelime-i şehadet getirdi ama ölmeden önce getirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki nereden biliyorsun? Kalbini mi yardın? Bak kalbini açtığından baktın kafir olduğuna. Ve sen Ebu Hanzala denen zındık, elhamdülillah günde 5 vakit namaz kılan ve o namazında ettehiyyatüde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul diyen Müslümana kafir diyorsun. Anlı günde 5 vakit secde eden Müslümana kafir diyorsun. Bu memleketin askerine polisine kafir dediniz ya. O yatana kafir dediniz. İmamına kafir dediniz ya. Hiç Allah korkusu yok mu sizde be kardeşim ya? Hiç utanma, arlama, sıkılma yok mu? Size hiç edep, haya yok mu be? Bu kadar mı Müslümanlığınızı kaybettiniz be? Yazıklar olsun size. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Bunların peşine giden kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Bunlardan uzak durun. Ahiretinizi yakmayın. Bunların peşinden giden adam ya tekfirci olur ya da bunların peşinden giden adam IŞİD sempatizan olur. Başka bir şey olmaz kardeşim. Ondan sonra askere gitmiyorum, okula gitmiyorum, onu yapmıyorum, oy kullanmıyorum dersin. Ama kardeşim bu sövdüğün vatanın, bu sövdüğün memleketin ekmeğini yersin, suyunu içersin. Biz Allah rızası için uyarıyoruz. Bir iş yapıyorsan adam gibi yapacaksın. Eğer Müslümansan Müslüman gibi yaşayacaksın. Ehli sünnet vel cemaat üzere bir hayat yaşayacaksın. Sen daha kafasına takke takmayan, sarık sarmayan, siz neden takke sarık sarmıyorsunuz diye soru sorduğumuz zaman biz tasavvufçulara benzemiyoruz diyorsun. Alemlerin efendisi de sarıklıydı, takkeliydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tasavvufçuydu o zaman. He? Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benziyoruz. Ona özeniyoruz. Sen daha kafana takke takmıyorsun, sarık sarmıyorsun, cübbe giymiyorsun. Bahane olarak da biz tasavvufçu değiliz diyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benziyoruz. Kardeşim, sen bu lafı bize değil, alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyorsun. Allah rızası için uyarıyoruz. Şunların peşinden gitmeyin. Ve Allah Celle Celaluhu bu ve bunun gibi zındıkların hidayeti mümkün değilse Allah bunları kahru perişan eylesin. Amin. Siz defolun gidin. Yallah Arabistan'a ya. Yallah Arabistan'a. Asıl bunlar işte yallah Arabistan'a. Yallah İran'a. Ne kadar pislik varsa, ne kadar Vahabi varsa gidin onlarla beraber omuz omuza kol kola yaşayın gidin. Ne haliniz varsa görün ama Müslümanlardan uzak durun kardeşim. İnşallah bu meseleyi konuştuk. Konuşmamız lazımdı. Bunlar giderek yayılıyor. Bunlar teröristtir. Ebu Haris denen DAEŞ'çi sokak ortasında İzmir'de menzil sofilerine vurdu kardeşim. Kamera kayıtları var. Heh. Sen Müslümansan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahlakıyla ahlaklanıyorsan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş harici kaç kişiye kılıç çekmiş? Sen kalkıp sokak ortasında menzil sofilerine vuruyorsun. Ben diyor nefsi müdafaa yaptım. Savaşta mısın ya? Adamla gidiyorsan tartışıyorsan hadi tartışın diyelim. Sen kalkıp hangi hakla adamı vuruyorsun? He? İşte kıymetli kardeşlerim, bunlar potansiyelli teröristtir. Bak açık açık konuşuyorum. Bunlar potansiyelli teröristtir. Zaten DAEŞ'i savunan adamdan, DAEŞ onlar bizim kardeşimizdir diyenden ne bekliyorsun? Allah rızası için uyarıyoruz. Bunlardan uzak durun.